Dinamik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Tecrübe Konuşuyor programındayız ve tabii ki karşımda tecrübenin kendisi var, Ömür Bey var. Ömür Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sizi sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok istediler, çok sordular.
Evet.
Bugün itibariyle VİOP programımıza başlıyoruz.
Evet. Biraz uzun bir seri yapacağız bunu.
Evet.
Merve Hanım'ın da desteğini alacağız.
Evet.
Örneklendirmeler kısmında yatırımcılarımıza faydalı olmak açısından bence güzel bir işe adım atıyoruz. Burada amacımız hiç bilmeyenlere anlatılır gibi anlatmaya çalışmak olacağı için bilenlerden özür diliyoruz. Çünkü bazı kelimeleri basit ve basic anlatmaya çalışacağız.
Güzel bir seri olacağına eminim zaten. Şöyle başlayalım, en başından başlayalım. VİOP'un tarihçesi nedir?
Valla VİOP sanırım 2004 ya da 2005 senelerinde önce İzmir'de kuruldu. Şimdi çoğu insan bunu bilmez. İMKB diyoruz biz hala, eskiden kalmış alışkanlık. Borsa İstanbul'un bünyesinde değildi. Ayrı bir piyasa olarak kuruldu. Bu 2002 ya da 2003'lerde hazırlıkları yapıldı, işte onaylar falan. Sanırım 2005 olması lazım. 2005 senesinde VİOP'ta ilk işlem başladı. VİOP'un kuruluş amacı aslında önce bir VİOP'un anlamını öğrenelim. Vadeli işlem ve opsiyon borsası, opsiyon kısmını şu anda es geçiyoruz. Vadeli işlemleri elimizden geldiği kadar anlatmaya çalışacağız. Vadeli adı üstünde kendi kullandığımız yani vadeli işlemler piyasasında 3, 6, 9. ay gibi vadeler var. Aslında ilk kuruluş amacı tamamıyla hedge işlemleriydi VİOP'un. Şimdi hedge işlemi derken hedge'in mantığı kendini korumaktır aslında. Yani ilk biz İzmir'e gittiğimizde, eğitimlere katıldığımızda bize hep işte özellikle ithalat, ihracat şirketlerinin bunu kullanacağını ve döviz pozisyonu olan şirketlerin bunu kullanacağını anlatıldı. Biz de ilk zamanlar öyle zannediyorduk açıkçası. Yani döviz borcu olan bir şirket kendini korumak için vadeli işlemlerde dolar kontratında işlem yapabilir. Aynı şekilde döviz alacağı olan bir şirkette tamamıyla ilk zamanda VİOP'un mantığı aslında kendini korumak hedge işlemleriydi. İnsanlar zararını minimize etmek için, bu işlemlerden zarar etmemek için vadeli işlemler yapmaya başladılar. Ve ilk açılışı piyasanın böyleydi.
Sonra ama bayağı bir değişti diyebiliriz artık.
Sonra değişti.
<laughs>
Sonra ben biraz kaynağı fark ettik. Özellikle 2000'lerin 2010 senelerinde biraz kaynağı fark ettik. Kontrat, endeks kontratının da vadelisinin açılması. Sonra 2012 ya da 13 olması lazım. Borsa İstanbul bünyesine geçti VİOP ve artık devasa bir piyasa ve ben spot dediğimiz piyasanın ileride vadeli işlemler piyasasının altında kalacağına inanıyorum hacim olaraktan.
Çünkü bir kere yeni nesil bu olaylara karışık gözüyle bakmıyorlar. Ve hepsi pırlanta gibiler. Bizden daha böyle teknik olarak bakabiliyorlar. Karışık şeyleri daha çok ilgileniyorlar. Ve yani şöyle diyeyim, ben inanıyorum ki 5-6 sene sonra belki vadeli işlem piyasasının hacmi spot piyasaya geçecek.
Biraz yeni jenerasyonda belki de daha risk de seviyorlar. Onu da görebiliriz. Vadeli işlem piyasası, bunu da zaten size soracağım. Dışarıdan bakan birisi için aslında vadeli işlem piyasası eşittir risk gibi gözüküyor. Çünkü direkt kaldıraç olarak düşünüyorlar ama aslında böyle değil.
Evet. Evet. Değil, değil, değil. Ya bunlar hep bizim aslında bazı şehir efsaneleri. İşte mesela hep duyarız işte vadeli de battılar, parayı sıfırladılar vesaire falan filan. Tabii ki kaldıraç kullanmayı ben tavsiye etmiyorum insanlara. Yani ana paranızı da alacaksınız. Ana paranıza göre işlem yapacaksınız. Stop seviyeleri nasıl spot piyasada yapılıyorsa vadeli işlemler piyasasında da önemli. Stop seviyelerinde çalışmasına, stop seviyeleri açtığınız zaman bir pozisyonu stop seviyene geldiği zaman pozisyonu kapatmanız gerekiyor. Çünkü önemli olan daima aslında sistemin içinde kalmak ve kendimizi korumak. O yüzden de kaldıraçı ben tavsiye etmiyorum. Yani ben her zaman şey diyorum, 10 işlem yapıyorsak, günlük işlemler için bahsediyorum. Bunun biz 6 tanesine karlı çıkmalıyız. Geri kalan 4'üne zarar edebiliriz. Çok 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 iyi traderların dışında. Tabii ki o traderlar, o riski göze almış insanlar kaldıraç kullanabilirler ama dışarıdan yeni giren piyasaya kesinlikle kaldıraçı şey yapmıyor.
Burada aslında şunu diyebiliriz çok basitçe. Yani VİOP'la ilgili ilk izlediğiniz video buysa kaldıraçı düşünmeyin.
Tabii kesinlikle. Yani ben hayır tabii yani kesinlikle yani kaldıraç olayına ben karşıyım.
Bu yıllar sonrasının konusu yani.
Her zaman için ana parayla kaldıraçsız bir şekilde açılan işlemler en mantıklı işlemlerdir. O yüzden kaldıraç olayına bence yatırımcılarımız girmeseler daha iyi olur.
Peki Ömür Bey, çok basit bir soruyla devam edeyim. Niye VİOP'ta işlem yapmalıyız?
Vallahi VİOP'un avantajları spot'tan daha iyi bence. Neden derseniz, birincisi iki yönlü işlem yapma özgürlüğümüz var. Yani hem endeks kontratlarında hem dolar kontratlarında hem pay vadelilerde hem geri kalan emtialarda açığa satma dediğimiz olayı biz burada short ve long isimlerini veriyoruz ya da uzun kısa Türkçe tabirleriyle. Uzun dediğimiz almak, kısa dediğimiz satmak manasında ve piyasayı mesela doların ya da atıyorum herhangi bir döviz kurunun, yani dolar örneğinden verelim, düşeceğine inanıyorsak bunu biz gidip de döviz bürosuna dolarımızı ben bunu açığa satmak istiyorum diyemeyiz.
Tamam.
O yüzden vadeli piyasaları kullanıyoruz. Bir de yatırımcılarımız için bence en güzeli, eğer herhangi bir faiz hassasiyetiniz yoksa, bir nem hassasiyetiniz yoksa VİOP'taki paranız pozisyon açsanız bile nemalanır.
Çok doğru.
Eğer hassasiyetiniz yoksa.
Tabii ki. Aslında VİOP konusunda 2024 de çok güzel bir örnek oldu. Çünkü biz daha önce hep böyle hızlı bir şekilde giden piyasada hani çok endeksi kısada tutmak ya da endeksi kendi bir garanti almaya ihtiyacımız yoktu. Ama 2024 bize şunu gösterdi. Yani belli bir derecede kendini garanti almak için aslında endeksi shortlamak ya da kısada tutmak da Bize bir kazanç sağlayabilirdi. Hani o açıdan 2024 aslında önemli bir yıldı.
Tabii. Yani önemli bir yıldı. Bence çok iyi derslerin alınması gereken bir yıldı.
Kesin.
Gene şimdi insanlar beni yanlış anlamasınlar. Pandemi sonrasındaki devamlı çıkışın hep olmayacağını insanlara gösterdi. Son 3-5 aydaki gelişmeler olmasa idi biz belki gene 2 haftaki, 3 haftaki önceki düşük işlem hacmiyle durgun piyasayı konuşuyor olacaktık. Ama ben gene söylüyorum, umutluyum 2025'ten piyasamız güzelecek, daha iyi yerlere gelecek. Ama hiçbir şeyin fiyatı daima artmayacağı gibi düşmeyecektir de. Yani bir teknik olaraktan farazi konuşuyorum. Endeksin 10.000'de satış geleceğini biliyorsak, orada bir kuvvetli bir direnç oluşturduğunu biliyorsak işte VİOP burada devreye giriyor. Direkt açık satış olaraktan endeksi satabilirsiniz yani.
Ya burada tabii şey gerçeği de var. Mesela 10 lira kazancımız olacak diyelim bir hisse üzerinden. Bunu 2 liraya sigortalama şansı da veriyor. Yani endeks düştüğü zaman o hani 2 liralık kendimizi garanti noktasına alabileceğimiz bir sigortalama şansı da veriyor ki benim bildiğim kadarıyla yatırımcıların birçoğu da aslında bu sigortayı almak için de VİOP'ta pozisyon açıyor.
Evet.
Yani benim zaten long'da hisselerim var. Tamam. Onlar yükseldiği zaman zaten ben para kazanacağım. Ama VİOP'un da endekse bir pozisyon açayım. Endeks düşerse de en azından kendimi hani kazanç olarak garantilemiş olayım.
İşte bu en baştaki hedge örneğimiz. Yani kendimizi korumak aslında.
Aynen.
Yani 10 lira kazanmayalım, 9 lira kazanalım ama risksiz kazanalım mantığıyla gidiyoruz. O yüzden de VİOP çift yönlü enstrüman olduğu için ben her zaman spot piyasadan daha kullanışlı bir piyasa olduğunu düşünüyorum VİOP.
Bu hafta için o zaman size son sorumu sorayım. Yani tamam, çok güzel bir şekilde avantajlarından bahsettik. Dezavantajları nelerdir?
Dezavantajları bir kaldıraç kullanmak. Eğer bilmiyorsanız, bakın eğer işi biliyorsanız, tradersanız, işte arbitraj işlemlerinden haberiniz varsa, ondan sonra kaldıraçı kullanmayı biliyorsanız ona karışamam. Ama normal bir vatandaş olaraktan 1'e 5, 1'e 4, 1'e 3 paranızın büyüklüğü karşılığında pozisyon açmak mantıksız bir şeydir. Çünkü kazanırken 1'e 3 kazanırsınız, kaybederken de 1'e 3 kaybedersiniz. İşte hani parayı sıfırladı deyimi zaten buradan geliyor. Ama gene dönüyoruz dolaşıyoruz, belki yatırımcılarımız da sıkıldılar, aynı şeyleri söylüyoruz, stoplu gitmek lazım. Pozisyon zarar etmeye başlayınca aşağı ya da yukarı açtığımız bir pozisyon belli bir yerden sonra pozisyonu kapatmamız lazım. Kapatmazsak bu sefer işte teknik terimleri daha sonra geleceğiz, margin call'lar var vesaireler var falan filan. Bunlara maruz kalıyoruz.
Çok inat edilecek bir piyasa değil.
Değil tabii. Hiçbir piyasa öyle ama.
Doğru.
İnat etmek, yani piyasaya karşı biz mücadele edemeyiz. Piyasanın içinde olmamız lazım. Piyasaya karşı mücadele etmek bizim görevimiz değil. Biz piyasanın, yani çok sevdiğim bir laf vardır. Eskiden hani ilk programda da bahsetmiştik, işte trend benim en iyi arkadaşımdır lafı.
Hı hı.
Biz trendin içinde kalmalıyız her zaman için.
2024'te bize bunu çok güzel bir şekilde gösterdi zaten.
Çok güzel gösterdi, evet.
Ömür Bey çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi çok keyifli bir programdı.
Ben teşekkür ederim.
O zaman bir dahaki hafta biz yerimizi Merve Hanım'a bırakacağız.
Evet.
Merve Hanım örneklerle birlikte anlatacak. Üçüncü programımızda da yine sizinle birlikte VİOP'u konuşmaya devam edeceğiz. İzleyen herkese çok teşekkürler. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.